Elazığ İnsani Yardım Derneği Kadın Kolları Yetim Biriminde görevli kadınlar, yetim çocukların yüzünü doğum günü sürpriziyle güldürüyor.
Elazığ İnsani Yardım Derneği Kadın Kolları Yetim Biriminde görevli kadınlar, yetim çocukların yüzünü doğum günü sürpriziyle güldürüyor.
Şimdi ayrı koyalım. Onun süslemesini ayrı koyalım.
Yetim birimindeki kadınlar, "Yetim gülerse dünya güler" sloganıyla başlattıkları çalışma kapsamında yirmi dört Ocak iki bin yirmide meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem ve Covid on dokuz salgını dolayısıyla mağdur olan yetim çocuklar için sürpriz doğum günü etkinliği düzenliyor. Yetim birim sorumlusu Besime Yaman, yaptıkları etkinliklerle onları mutlu ettiklerini söyledi.
Bugün de e, Miraç ve Hatice Kübra kızımızın doğum günüydü. Onlara ziyaret ettik. Fakat çocuklarımız bizim için özeller, önemliler. Elimizden geldiğince her önemli günlerinde yanlarında olmaya çalışıyoruz. Doğum günü evet herkes kutlayabilir, arkadaşları da kutlayabilir, belki ailesi de kutlayabilir. Fakat e, o çocuklara biz şunu hissettirmeye çalışıyoruz. Siz bizim ikinci ailemizsiniz. Biz bir vücudun azaları gibiyiz. Siz bizim için özelsiniz, bizim için değerlisiniz. Bunu onlara anlatabilmek için e, ailelerinin yapmadığı sürprizler yapıyoruz.
Gönüllülerden Seçil Çalan da kendisi de yetim büyüdüğü için bu birimde görev aldığını belirtti.
Kendim de bir yetimim. Bir yetim olarak yetim kardeşlerimin duygularını, hislerini fazlasıyla paylaşıyorum. Ben bu yaşta yetimliği gerçekten bu kadar çok hissedebiliyorsam, yaşıyorsam, benden daha küçük kardeşlerimin gönüllerine dokunabilmek amacıyla bu yola çıktım.
Doğum günleri kutlanan Can Polat ve Hatice Kübra Oğuz ise çok mutlu olduklarını dile getirdi.
Annem dedi misafir gelecek. Ben de dedim ki annem dedi kapıyı aç. Ben de açtığım an konfeti patlattılar. Ve onlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok mutlu oldum.
Burada e, ablalarım bana e, Kur'an-ı Kerim okumaya çağırmışlardı ve geldiğimde e, <laughs> beklenmedik bir sürprizle karşılaştım. Çok mutlu oldum.